Artık YouTube'un şeyi Pikachu oldu. Pikachu! Pika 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 Pikachu.
Arkadaşlar bu yeni YouTube kanalı açık ona da Pikachu istedi. Ve kendime de yaptım, Godzilla yaptım.
Aa, bu da güncelleme yapmış abi. Ben blok oynayacağım. Abi ben blok oynayacağım. Blok. Arkadaşlar ben kafam yok. Abi kafam gitmiş. Kafa. Abi kafa yok. Reset çekeceğim. Ben kafa gitti. Niye kafası yok bende? Arkadaşlar çıkıp tekrar gideceğim. Çünkü bug oldu, kafalar gelmedi. Arkadaşlar yeni kanalım da çıktı. Bu da o da Batu Peki 12. Abimin hesabından çıktım. Oradan abim geri girdi hesabına. Pikachu. Ne yapıyorsun sen adam? Ne yapacağız? Kocaman bir sinema yaptım. Yani kocaman sinema. Kızım. Yanıma yap sen de. Tamam. Hayır, benim yerime yapma. Bak ben koy böyle ama öbür şeyi de koymayacağım. Duvara koymayacağım. Kadının yanına koydum. Kız da yanına koy. Arkadaşlar çok hızlı yapıyorum. Daha kolay olsun. Şimdi de hızlı yapacağım. Hızlı. Hızlı. Hızlı ol. Tabelaya koymuyorum. Duvara koyacağım. Duvara koyuyorum. Şuraya da koyayım. Şöyle bir büyük duvar.
Oraya koltuk yapmayacağım. Buraya yaptım. İçine yapacağım koltukları. Takılı yapacağım. Üçlü koltuk olacak. Bak üçlü koltuk. Dörtlü koltuk. Bak ben beşli koltuk. Ben böyle takılı oluyorum. Takılı yapıyorum. Şimdi buraya bir böyle koy. Çok hızlı olmuş. Bu kadar olsun ben. De değil. Buraya koy. Arkadaşlar sinema yapacağım ben. Hızlı yapma. Sen git başka bir yerde yap. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben koymuşum. Valla. Bakın arkadaşlar. Güzel mi oldu ya bence? Sinema efsane. Hep görebiliyoruz ama bakayım. Bakayım. Aa görebiliyoruz, görebiliyoruz. Oh be, çok iyi bir sinema yaptım. Arkadaşlar. Bu da böyle bir sinema olamazdı. Ya bunlar dans ediyor. Dans etmiyor hepsi. Ha. Hepsi dans ediyor. Ama bu da bu çok az Robux olanlar böyle çok kötü oluyor. Bak şunların daha çok var. Bak pandanın daha çok olduğu için ama eğer pro panda veya pro panda bize birinci pandanın da çok buluyor. Bir sürü Robux'u var. Şunda. 100, 10, 100 bin, 100 bin. O kadar Robux'u ben de isterim. Kadar. Arkadaşlar Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle kestirme yaptım. Şöyle kestirdim. Şöyle Billi olacak bu. O billi olsun. Billiden daha güzel. Billi. Bak şurada kalsın onu. Çok iyi bir şey yaptım ben. Oo, çok büyük yaptım. İki tane yerim olacak benim. O ilk yerim. Ve iki tane yerim oluyor. Oo, sıcak mı? Yok, güzel. Arkadaşlar. Bu video çok uzun sürecek. Yani. Üzgünüm, çok uzun sürmeli. Ve üzgünüm, çok video atacağım. Çok video atacağım arkadaşlar. Üzgün değilim. Bağlamanlar çıkmayacak arkadaşlar. Ne yer açayım. Nerede? Büyük yapayım. Bir çok küçük oldu ya. Öyle büyük yapanlar arkadaşlar. Bak şöyle koy. İyi oldu. Yerleri de koyacağım. Bunu şuraya koyayım. Arkadaşlar. Ya ilk videom blok oldu. Yani yeni video da atacağız. Bu yeni videom oldu. Öbürküler Mete Price'taydı. Arkadaşlar ama şimdi Batu Pro TV 12 yap. Yeni hesap açtık. Bunda kalacak zaten bakın. İki tane alan yaptım be. İki tane alan. İki tane yer mi olur ya? Arkadaşlar böyle bir yer mi olur? Duvarlar falan yapacağım. Bir tane duvar yapmak istiyorum. Üç kat falan. Çatı falan yapacağım. Çatı. Bak bu. Şunu şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle tık.
Arkadaşlar bak böyle olacak. Böyle. Böyle de takacağım. Arkadaşlar. Ben çok çok güzel. Böyle güzel oldu. Bunu şuraya da bir tak. Doğru gelmezsen çıkabilirim. Yeşil bak böyle çıkamıyorum. Havada açık değil. Şimdi gelin. Roket. Bak. Roket yap. Öyle de koltuk falan yapmayacağım. Arkadaşlar. Bunu topa göndereceğim. İkinci yer. İkinci mi? Üçüncü yer. Burası ikinci yerde. Orası üçüncü. Değil tabii ki. Üçüncü olacağım. Arkadaşlar şarkı çalıyor. Bir şarkı olmuş. Şarkıyı kurmuş arkadaşlar. Çok güzel ya şarkı. <laughs> Nasıl? Çok güzel. Şarkı olmuş. Yapmışlar işte şarkıyı. Çok güzel olmuş. Böyle. İstediğimi al. İki tane koydum, iki tane bıraktım. Şöyle. Gidiyor. Bizim buradan gidemiyoruz. Evet. Ne olacak? Yapalım. Böyle büyük yaptım. Üçüncü yerim. Bakın boyu söylüyorum. Bunların da yapacak. Aa. Siyah. Bunlar renkli ama hala siyah. Böyle şey olamaz. Arkadaşlar siyah. Yok.
Siz ne yapacaksınız? Aa, yukarı çıkıyor. Kız.
Evlatlarım. Kuzularım. Hadi oynayın siz.
Arkadaşlar.
Ben bir yıkayayım elimi ayağımı da geliyorum. Ay odaları çok güzel olmuş bunların.
Arkadaşlar.
Aa, sen gördün mü burayı?
Evet.
Tosun ne yapıyorsun ya?
Vallahi.
Özledin mi beni?
Ben
Öp beni.
maskem
Öp beni. Öbür taraftan da öp. Ben de öpeyim. Getir yanağını. Öbür taraftan öpeyim. Oh. Ne yapıyorsun? Robloxçu.
Bilgisayarda video çekmeyi.
Hep videolarını izliyorum senin Roblox videolarını. İzlenmen 15-20 oldu. Yavaş yavaş.
Derem abi.
Benim abicim.
Bu ne hesabı?
Oha gel bakalım yeni hesabına bakalım.
Bu 12 adı. Baba.
Hı.
Abimin hesabından çıktım, bu hesabı kullandım.
Tamam.
Baba. Baba.
Hadi.
Bir de YouTube'daki resmi Pikachu.
Tamam.
Bir de cüzlü.
Hızlı.
Evet.
Ne
Ne yapayım bir şey?
Uçuyor tabla.
Ay yavrular nasılsınız? İyi misin?
Ama uçuyor tabla.
Pislikler sizi. Kız çok sıcak sen.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yani? Al. Benim üçüncü yerim bitmek yerim koymayayım, ben yavaş gidiyorum. Hızlanmasın.
Baba tişört verir misin?
Uzaya çıkanlar var mı? Yoruma yazın.
Çocuğu kucağıma alacağım.
Uzaydan.
Nerede çocuklarım?
Uzay var mı? Yoruma yazın.
Kucağıma almıyorum şu anda.
Yoksa yazmayın. Yoksa diyorsun. Ne? Git! Git! Git buradan! Ya arkadaşlar bunlar beni sinirlendirdi. Geldi oyun. Arkadaşlar bu benim sinirimi bozdu.
He?
Yani bak oynamayacağım. Sizi çok öpüyorum. Bu videoyu çektim. Çok öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.